Efendim?
Ya da canlı yayında at. Canlı yayında at.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Oğlum sizin sesiniz düşük geliyor lan.
Geliyor mu abi sesim şimdi?
Geliyor da neyse, dur bir dakika.
Şey diyorum, atma da akşam video çekek sen bilirsin ama. Canlı yayında ya da at. Alacağım. Tamam. Şu Memo'yu.
Günay.
Poyraz abi R P için de mi alıyorsun?
Günay geldi mi?
Memo bir dakika.
Sesim geliyor mu?
Bir dakika bir dakika geliyor.
Günay mesajlara gir.
Geldi Poyraz abi.
Günay.
Efendim.
Memo bekle.
Mesajlara gir, R P'n geldi bak.
Aa, tamam. Açtım. Teşekkürler.
Hani giy bakalım elbiselerini.
Hayırlı olsun.
Bir saniye.
Abi ben yirmi dokuz yaptım. Bugün uğraşayım ben otuz yapabilirsem.
İyi yaptın Yılmaz.
Poyraz abi giyiyorum.
Efendim?
İyi hadi Günay, hayırlı olsun, tamam mı?
Bir saniye Poyraz abi, motorları atayım sana.
Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Abi bir dakika sen bir dur.
Görüşürüz.
Dur videodayım.
Poyraz abi bir dakika. Ha tamam kapat hadi. Görüşürüz gençler.
Günay.
Videoyu beğenin.
Efendim Poyraz abi.
Videodasın, bir şey diyor musun?
Teşekkürler Poyraz abi.
Ne demek, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.